Geçmiş medeniyetlerin bilgi kaynağı neydi? Dünyanın dört bir yanında on binlerce yıldır halen ayakta duran taş yapılar, kazı alanlarından çıkarılan arkeolojik bulgular bize geçmiş çağlarda yaşayan toplumlar hakkında geniş bilgi veriyor. Piramitler, ziguratlar, dikili taşlar gibi dev yapıların yanında kazılarda bulunan müzik aletleri, tıp ameliyatlarında kullanılan araç gereçler, süs malzemeleri gibi sosyal hayatın her alanını kapsayan yüzlerce çeşit malzeme geçmiş dönem insanlarının medeni bir hayat yaşadıklarını gösteriyor. Allah tarih boyunca insanlara yaşantılarıyla, güzel ahlaklarıyla, kaliteleriyle ve akıllarıyla örnek olan elçiler göndermiştir. Allah Fatır Suresinin 24. ayetinde "Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Hiçbir ümmet yoktur ki içinde bir uyarıcı gelip geçmiş olmasın" diye bildirir. Tarih boyunca yaşamış peygamberler ile birlikte hareket eden toplumlar son derece medeni koşullarda modern ve kaliteli bir yaşam sürdüler. Nemrut dönemindeki her türlü teknolojik gelişme Hazreti İbrahim ve onu takip edenler tarafından kullanıldı. Mısır'da kullanılan tekniklerin ve bilimin kaynağı vahiy ile peygamberlere gelen bilgilere dayanıyor. Hazreti Süleyman döneminde mimaride, sanatta, ulaşımda elde edilen yüksek teknoloji de sıra dışıdır. Bundan yüz binlerce yıl önce yaşamış insanların da günümüz toplumlarının da sahip olduğu her türlü bilgi ve imkan Allah'ın bizlere sunduğu bir lütfudur. Yüz binlerce yıl önce kurulan ileri medeniyetler, on binlerce yıl önce mağara duvarlarına çizilen sanat eserleri, piramitler, ziguratlar, dev taş anıtlar, Amazon ormanlarının en yüksek noktalarına inşa edilen şehirler, Allah'ın insanda var ettiği yaratıcı akılla ortaya çıkıyor. Günümüzde atomun alt parçacıklarının incelenmesi, genom haritasının çıkarılması, uzaya araç gönderilmesi Allah dilediği için yapılabiliyor.
Allah bilim ve teknolojiyi bugün olduğu gibi tarihin her döneminde insanlara bir nimet olarak yaratmıştır. Geçmiş çağlarda yaşayan insanların kimi zaman çok daha üstün medeniyetler kurduğunu, oldukça zengin olduklarını, gösterişli bir hayat yaşadıklarını Allah bize Kur'an'da bildiriyor. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Onlar güç bakımından kendilerinden daha üstün idiler. Toprağı alt üst etmişler ve onu kendilerinin imar ettiğinden daha çok imar etmişlerdi. Onlardan önce nice insan nesillerini yıkıma uğrattık. Onlar mal, giyim, kuşam ve tefriş bakımından da, gösteriş bakımından da daha güzeldiler.